Kriz geliyorum demez. Demedi de zaten. Los Santos halkı güne bir şokla başladı. Ekonominin çökmesiyle moralleri çöken halk düştüysen kalk gel kendine diyerek tekrardan ayağa kalktı. Bizler de bu ayaklanışa şahit olduk. Gelin bakalım Los Santos'ta neler oluyor.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile.
Cam temizle, cam temizle. Temiz bir başlangıç yapmak isteyen Los Santos halkı soluğu cam temizleme işinde aldı. Olay yerinde park edilmiş motosikletleri iş kıyafetiyle oradan oraya koşanları görmek mümkündü. Halk bir telaş içinde gibiydi. Tanıdık bir yüz bize seslendi ve bize ne yaptığımızı sordu. Neticede olanı biteni aktarmak da bizim işimiz. Herkese kolay gelsin.
Barış ne yapıyorsun lan?
Malzeme çıktı bana.
Ne malzemesi?
Haber yapacağım. Herkes burada.
Haber.
<laughs> Pislik yapacağım. <laughs> Pandik lan. Tabii konu para kazanmak olunca şehirde akla gelen yerlerden biri de hasat işinin olduğu yer. Hasat işine gittiğimizde kimseleri göremedik. Fakat bir kişi çoktan çalışmaya başlamıştı bile. Sanıyoruz ki ilerleyen saatlerde buralar değerlenecek. Şimdiden herkese bol şans.
You watch, watch your stay here. Don't look out, you're gonna break your neck.
Müsaadenizle şimdilik bizden bu kadar. Bakalım bu krizi fırsatı çevirenler kimler olacak? Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.